Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Migros'ta indirimdeyken kuzenim bana hediye aldığı sıvı allıktan bahsedeceğim. Ee, ben rengini kendim beğenmiştim. İki renk vardı. Bir pembeydi, biri şeftaliydi. Ben bunu beğendim. Çok hoşuma gitti. Bakalım gerçekten şişede durduğu gibi güzel duracak mı? Bu arada ben paketini dayanamadım, açtım. O yüzden kusuruma bakmayın. Ben bu konuda biraz sabırsız bir insanım. Şöyle bol bol sıkıyorum. Bu, bu tarafa biraz fazla vurdum sanki. Fazla sürdüm. O yüzden birazcık bu tarafa alacağım. Oo, şeker kız kendi gibi oldum. Bu arada fırçayla falan niye dağıtmıyorsam. Böyle seviyorum herhalde ben. Böyle, böyle seviyorum. <laughs> Bu şekilde seviyorum. Bir de ben burama falan da sürüyorum. Şeker kız kendi gibi. Bilmiyorum, tatlı göründüğünü düşünüyorum. Bu arada bayağı güzel durdu. Wow, çok tatlı durdu. Sizce nasıl durdu? Güzel durduysa beğendiyseniz yorumlara yazın lütfen. Ee, şu şekilde. Şey böyle şeftali tonu ya. Pembesi de vardı ama ben bu tonu beğendim. Güzel. Yani bence bu paraya değer. kırk, kırk lira mıydı? elli lira mıydı? on yedi liraya düşmüştü. O zaman bayram indirimi vardı. Ben bayram indiriminden aldım. Ee, şöyle de markasını da göstereyim. Yani isterseniz altta da yazarım markasını. Gidin bir bakın. Yani deneyin, şans verin. Çünkü şu an biliyorsunuz ki işte diğer firmaların sattığı allıklar falan bayağı tavan yaptı. Açıkçası o parayı artık vermek hiç mantıklı değil. Bay bay.